Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizi tanıtıyoruz. Kocaman büyük bir bahçemiz var arkadaşlar bizim. Burayı sonra göstereceğiz. Sakın göstermeye, sakın göstermedim. Gelin arkadaşlar. Burada ekimlerimiz var. Gelin. İçeriği birazdan göstereceğim. Asıl bomba içeride. Skuterım burada kalmış. Ekim yerimiz. Ama salyangoz buldum. <laughs>
Ne yaptın ya? Yazık hayvana.
Ama şey... Ececiğim şimdi verme. Burada çekim de yaptık. Ama ekimleri. Evet arkadaşlar, burası bizim değil. Burası bizim değil yani.
Ama gene de çiçekleri bir gösterelim.
Bizim çiçeklerimiz gibi Ece onları kopardı arkadaşlar. Hı? Aslında bomba içeride arkadaşlar. Arkadaşlar kaydıran. Gerçi çok küçüldü bana ama. Ama tabii herkes oynuyor burada.
Şu an 1 dakika 31 saniye oldu.
Ece söyleme. Arkadaşlar ayıp ediyorsun. Ya burada da var bir sürü ekimlerimiz var. Burada da ekimlerimiz var.
Ne kapı kokuyor ya. Gel şuraları da gösterelim.
Ece emin misin? Ben bir şey çıkar diye korkuyorum. Kedi, köpek falan. Kedi çıkarsa korkuyorum. Neyse. Arkaya da gösterse miydik Ece?
Gösterelim.
Ama öbür taraftan. Ece buradan başlayalım. Gel Ece.
Ama buradan nasıl başlayacağız?
İşte oradan şuradan gideceğiz.
Olur.
Gelin arkadaşlar. Buralarda şimdi çok arı var değil mi Ece?
Yo.
Vardır ama birkaç tane arı.
Olabilir.
Aman konusu. Bir şey yok ya sen. Önden sen git Ece. Önden sen git Ece.
Korkuyor musun?
Korkuyorum tabii ki biraz.
Korkuyorsan gitmeyelim. Geri dönelim.
Olsun, YouTuber olmak bunu gerektiriyor Ece. Az önden ben gideyim. <laughs> Ben bakarım.
Hadi.
Tamam, bir şey yok.
Korkacak hiçbir şey yok.
Ece arkadaşların önünde ayıp oluyor.
Arkadaşlar.
Bence. Ah! Kolumu çizdim galiba. Ece bak. Ece. Apuş ne yapmıştı bak arkadaşlar. Bak.
Görünmüyor.
<laughs>
Apuş yapmış arkadaşlar.
Etim soyulduk ne zamandan beri hala. Eskiden beri.
Ya daha ne kadar da var. Oh, biraz olmuş. Artık kendi başına dolaşırsın.
Görüşürüz.
Herhalde bilmiyorum. Ondan sonra bir gofret daha alırım. Geldik.
Evet arkadaşlar.
Ekimlerimiz yine.
<laughs> Gene bikinileri arkadaşlar.
Ekim.
Evet, burada da sonlar. Burada da sonlarımız geldi.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma